<laughs> Hı? Acaba boyu güneşe kadar uzanan bir zürafa çizebilir miyim?
Bu harika bir fikir. Kesinlikle böyle bir zürafa resmi çizmelisin. Gezegenlerin yanından geçip güneşe kadar uzanan bir zürafa ve hatta gezegenlerle oyunlar oynayan bir zürafa da olabilir. Ne dersin?
Olabilir. Benim zürafam gezegenlerle oyun oynayabilir.
Hadi o zaman çizebilirsin.
<laughs>
Doğrusunu söylemek gerekirse burası biraz sıcakmış. Aynı sauna gibi. Keşke hava durumu bültenlerine bakıp gelseydim. Oy! Kurabiye gibi piştim ya, bu nasıl bir sıcak?
<laughs> Güneşe dokunmaman gerektiğini bilmen gerekiyordu. Geçmiş olsun. Bu harika bir Luna Park eğlencesi gibi olacak.
<laughs>
<laughs>
Hı? Hı.
<laughs>
<laughs> Hoppa. Ha, smaç!
<laughs> Bu eğlenceliydi. Çok fantastik. Zürafamı hep uzun boylu çiziyorum. Bu sefer çok küçük bir zürafa çizmek istiyorum. Karınca kadar küçük bir zürafa çizebilir miyim?
Tabii ki çizebilirsin Moni. Senin zürafan karınca kadar küçük olabilir.
Bu çok komik. Benim zürafam karınca kadar küçük olabilir. Hı?
Ne? Hı?
Ha? <laughs>
<laughs>
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir silgi bu kadar ağır olamaz. Sanki bir silgi değil, devasa büyüklükte bir kaya.
Hadi ama mızmızlanmayı bırakalım da bir çözüm bulalım. Kaldırmalıyız şu silgiyi.
Peki ama nasıl?
Bilmiyorum. Hadi etrafı biraz keşfedelim. Belki dolaşınca aklımıza bir şeyler gelir.
Hı? Hey! Hey!
Hı?
Öğretmenim! Aa, görmüyor bizi ya. <laughs> Hey!
Ne?
Öğretmenim!
<laughs>
<laughs> Ha?
Ne? Ay! Dikkat et! Ay!
Naci 32 numara mı giyiyor?
Ha? Ay!
Vay be! Aa, yüreğim güp güp atıyor. Az daha ezilecektik.
O kadar küçüğüz ki bizi görmüyorlar bile. Hiç bu kadar küçük olduğumu hatırlamıyorum.
Öğretmen benim resmimi çok beğendi.
Ay, bu gürültü de ne böyle?
Teneffüsteki öğrencilerin sesi. Sonra öğretmen geldi yanımıza. Çok güzel atış yaptın dedi.
Ha?
Dur şunun sesini biraz kısayım. Ha? <laughs> Hah, iyi böyle. Hadi şimdi tırmanalım. Hı? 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 Hı?
Benim aklıma başka bir fikir geldi. Bak şimdi.
Ha? Ha? <laughs> İşte bu kadar.
<laughs> Başardık Moni, başardık.
<laughs> Hop. <laughs> Bu ilginçti, çok şaşırtıcı. Peki gökyüzünde uçan bir zürafa çizebilir miyim?
Elbette çizebilirsin. Senin zürafan uçabilir.
Yaşasın! Benim zürafam uçabilir. Evet, uçabilir.
İnsan hayal kurabilir, her türlü yaratıcılık çıkabilir.
Görüşürüz çocuklar.
Kare ya da üçgen olabilir, hatta benim zürafam uçabilir.
Hı?
İnsan hayal kurabilir, her türlü yaratıcılık çıkabilir.
Hı? Hı?
Kare ya da üçgen olabilir, hatta benim zürafam uçabilir.
Hı? Hı?
Hı? Burada bizi kimsecikler göremez. Gel bakalım canım zürafam.
Moni! <laughs>
Sen ne dilersen gerçek olur. Kuş olup uç ya da git güneşe dokun. İnsan hayaliyle var olur. O yüzden sınırları aş, hayallerini kur.
Atla Moni.
Gezegenler kartondan uçaklarla
Hı?
Gidiyoruz.
uçuyoruz ne de güzel manzaralarda. Plüton, Jüpiter, Mars başka bir dünya. Dolaşıyoruz zürafamla.
Wow!
İnsan hayal kurabilir, her türlü yaratıcılık çıkabilir.
Wow!
Kare ya da üçgen olabilir, hatta benim zürafam uçabilir.
<laughs> Bu muhteşem. Benim zürafam uçabilir.
İnsan hayal kurabilir, her türlü yaratıcılık çıkabilir. Kare ya da üçgen olabilir, hatta benim zürafam uçabilir.
<laughs>
Hı? Oo.
Şu manzaraya bak Moni.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Wow!
<laughs>
<laughs> Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. <laughs>
Bir rüyada gibiyim sanki.
Rüyaların gerçek olabilir Moni.
Her şey çizdiğim gibi. Ben, sen, bu uçak, her şey çizdiğim gibi.
Moni, peki uçakla da resim çizebileceğini biliyor muydun?
Hayır, uçakla resim çizmeyi daha önce hiç düşünmemiştim. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Dumanla. Bak şimdi, iyi izle.
Hop!
<laughs>
<laughs>
Bu muhteşem. Bir çocuk görürse bunun zürafaya benzeyen bir bulut olduğunu düşünebilir. <laughs>
Şimdi uçak dumanımızın rengini değiştirmeye ne dersin?
Nasıl değiştireceğiz?
Elbette boyalarınla.
Evet. Hazırız. Geliyor.
Geliyor.
Kırmızı bir duman.
Geliyor.
Kırmızı ve sarı karıştı. Turuncu duman oldu. Woo!
Wow.
Bu harikaydı.
Dumanımızın renklerini istediğimiz renge boyayabiliriz. Moni, bulutları da boyamaya ne dersin?
Sen ciddi misin?
Tabii ki. Baksana her yer bembeyaz bulut. Hadi bulutları biraz renklendirelim.
Ha ha!
<laughs>
Hop. Hop. <laughs> Hı? <laughs> Büyüleyici bir manzara.
Hey, şu gelene bir bak. Bizi ne bekliyor?
Gökkuşağının içinden geçelim.
Hay hay. Çok eğlenceli olacak. Oo.
Kırmızı. Ha?
Turuncu.
Sarı.
Yeşil.
Mavi.
Lacivert. <laughs>
Mor. Ha, inanılmaz. Gökkuşağının içinden geçtik. Adeta bir renk cümbüşünün içindeydik.
Wow.
Oh.
Wow, wow, wow.
<laughs>
Peki şimdi gökkuşağını istediğimiz renklere boyamaya ne dersin?
Gerçekten mi? Yok artık. Bunu da yapabilir miyiz?
Elbette. Bak şimdi.
Hı?
Wow.
<laughs>
<laughs>
Hey! <laughs> Bayıldım. <laughs>
Şimdi sıra sende. Hadi istediğimiz renklere boyayalım.
Hop. <laughs> Oh! <laughs> <laughs>
<laughs>
Harika bir şey bu. Gökkuşağını bir gün boyayabileceğimi hayal bile edemezdim.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Çok ilginç bir maceraydı ama artık dünyaya dönsek iyi olur.
Neden? Biraz galaksinin tadını çıkaralım ya. Baksana şuraya.
Matematikten ödevlerim var. Çarpım tablosunu ezberlemem gerekiyor. Hem annem merak etmeye başlamıştır bile.
Öğretmenleriniz ödev verirken öğrencilerinin o gün uzaya çıkabileceğini hiç düşünmüyorlar mı? Pekala Moni, sıkı tutun şimdi. Epey hızlanacağız. Hazır mısın?
Evet!
Hazır mısın? 4 kere 7.
28!
5 kere 8.
40! Evet!
Evet.
Hı? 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 Ha. Hmm. Hmm. Bir masal gibi. Bugün biz yağmur damlalarını boyadık.